Amerika'da 2024 başkanlık seçimine yaklaşık 1,5 yıl var ama Cumhuriyetçi Parti'de Trump karşısında aday olmak için başvuran isimlerin sayısı her gün artıyor. Onlardan sonuncusu eski başkan yardımcısı, yani Trump'ın eski başkan yardımcısı, Trump'ın başkan yardımcısı Mike Pence oldu. Bu hafta bir başka isim daha var. O da kısa süre önce açıkladı. Chris Christie, eski New Jersey valisi. Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız son gelişmeleri. Serhan, o kadar arttı ki sayı aslında Cumhuriyetçi Parti'de aday adaylarının sayısı. Ben en son 8'de kalmış. Şimdi son durum ne? Ve Amerikalılar nasıl bakıyor bu 2024 seçimlerine? Ona ilişkin de bir anket var. İç siyaset gündemi için sözü sana bırakalım.
Cumhuriyetçi Parti'de başkanlık yarışına, başkan adaylığı yarışına girenlerin sayısı her hafta artıyor gibi. İşte Chris Christie resmen birkaç saat sonra açıklayacak, biliniyor ne diyeceği, başkan adaylık yarışına katılacak. Mike Pence ne zaman açıklayacak diye bekleniyordu. Dün başvurdu, resmi başvuru yaptı. Bunun için gerekli belgeleri doldurdu Mike Pence ve Chris Christie de bugün yarışa dahil oluyor. Donald Trump eski başkan, Ron DeSantis Florida valisi, Tim Scott Cumhuriyetçi senatör, Cumhuriyetçi Parti'nin tek siyah senatörü, Nikki Haley, Birleşmiş Milletler eski temsilcisi Amerika'nın Trump döneminde, belli başlı isimler şu ana kadar açıklayanlar ve bu isimlere önümüzdeki dönemde daha da yeni isimlerin katılması bekleniyor. Kuzey Dakota valisinin adaylığını açıklaması bekleniyor. Virginia valisi Glenn Youngkin'da gözler, onun da önümüzdeki dönemde başkan adaylığı yarışına girmesi bekleniyor diyelim. Daha da artacak gibi görünüyor. Chris Christie 2016'da da hatırlayacaksın başkanlık yarışına girmişti Cumhuriyetçi Parti'den. Daha sonra yarıştan çekilmiş, Trump'ı desteklemişti Chris Christie. Mike Pence'e Trump'ın 4 yıl boyunca yardımcılığını yapmıştı. İşte bu isimlerin de devreye girmesiyle, başkanlık yarışına katılmasıyla birlikte zaten aslında kalabalık olan aday sayısı daha da artacak. Bununla birlikte seçmenler ne diyor? Seçmenlerin kafası aslında biraz karışık gibi de diyebiliriz. En son yapılan bir anket, eğer 2024'te Trump'la Biden'ın tekrardan aday olması, karşı karşıya gelmesi durumunda, yani 2020'nin rövanşı olması durumunda anket ortaya koydu ki Amerikalı seçmenin %49'u üçüncü bir parti ismine yönelebilir. Üçüncü bir partinin adayına tercih edebilir. Yarı yarıya oldukça yüksek bir rakam ki Demokrat Parti'de de aslında Durum biraz geçmiş yıllara göre ilginç çünkü Robert Kennedy Jr. Adaylığını açıklamış durumda 2024 için ki en son yapılan bir anket Robert Kennedy Jr.'a Demokrat Parti tabanında %20'lik bir desteğin olduğunu ortaya koydu. Robert Kennedy Jr. 1968'de suikast sonucu yaşamını yitiren Robert Kennedy, eski Adalet Bakanı'nın oğlu John Kennedy'nin yeğeni, suikaste kurban giden eski Amerikan Başkanı'nın yeğeni. Durum böyle olunca ankette diyor soru, bir başka soruda kime oy vermeyi tercih edersiniz? Bernie Sanders'a %21 destek çıktı. Üçüncü bir isim. Bernie Sanders, hatırlayacaksın, Demokrat Parti'den başkanlık yarışına gitmişti adaylık. Liz Cheney, Temsilciler Meclisi'nin eski Cumhuriyetçi adayı %10 ona destek çıkmış ve Demokrat Parti'nin Batı Virginia'dan senatörü Joe Manchin'e de %7 destek çıkmış. Seçim yaklaştığı bu anketler daha ortaya çıkar ama üçüncü bir isim aday olur mu? Joe Manchin'le Liz Cheney bunu reddetmiyorlar. Kapıyı aralık bırakıyorlar ama o netleşmiş değil. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz gibi. Mehtap.